Dostlar, aradan önce anlatmaya çalıştım. Yani ilk kavim Türk ve Kızıl Elma'nın ne olduğunu. Kızıl Elma, Türklerin insanlar üzerinde baskıcı yönetimler kurması değil, yönettikleri yerlere insanlık götürmesi, adalet götürmesi demektir. Ve bugünün Kızıl Elması da Türklüğün bilimde, teknikte, erdemde insanlığın öncü olması ülküsüdür. Hiç öyle Türklüğün cihan hakimiyeti falan gibi sözlerle kimse ortaya çıkmasın. Hele o nizam alem deyip duruyorlar. Yahu yapmayın. Yapmayın diyorum ama ben de yaptım. Çünkü baktım ki <laughs> bu yaygınlaşmış. Bari şu nizam alem kelimesine bir muhteva, içerik kazandırayım diye işte Türklüğün nizam alemi yok, öyle bir şey yok. Osmanlı'da nizam alem kelimesi, deyimi çok kullanılır da sanıldığı gibi dünyaya nizam verme ülküsü falan değildir. Şimdi nizam alem ocaklarını kurmuş olanlar ya da hala nizam alem ülküsü falan diyenler bunu bilsinler de yine kullanıyorlarsa kullansınlar, ne diyeyim ama bilsinler. Osmanlı'da nizam alem dirlik düzenlik demektir. Öyle dünyaya nizam verme falan değil. Bakın Osmanlı kaynaklarına, nerede kullanılıyorsa bu anlamda kullanılmıştır. Nizam alem, dünyaya nizam verme ülküsü. Böyle bir şey yok. Ya asayiş ve emniyet. Yani nizam-ı alem için siyaset yapıyor mesela. Yani Fatih Sultan Mehmet yapmış. Tabii ki bizim anlayacağımız ve onaylayacağımız bir anlayış değil ama o da yaşadıklarından bir hüküm çıkarmış. Yani kendisinden önce yaşananlardan, evladımdan kim esneye saltanat nasip olursa nizam-ı alem için kardeşlerini öldürmek kanunumdur. Burada nizam alem yani dünyaya hakim olmak demek mi? Dünyaya nizam vermek demek mi? Hayır. Yani fetret olmasın, karmaşa olmasın. İnsanlar şehzadelerin arkasında kümelenip de asayişi bozmasınlar, birbirini öldürmesinler. Hani Yıldırım'dan sonra olan bir fetret dönemi var ya, karmaşa dönemi. Yani Yıldırım'ın çocukları işte Musa Çelebi, Mehmet Çelebi, Süleyman Çelebi birbirlerini öldürdü. Yani birbirlerini öldürmek için savaştılar ama halk öldü bu arada. Nizam alem bozuldu. Bu mesele bu. <laughs> Tekrar edeyim. Yani kimse Osmanlı'da nizam alem, dünya nizam verme ülküsü diye bir ülke olduğunu zannetmesin. Böyle bir amaç var. Ama Osmanlı sınırları içinde asayiş ve emniyeti sağlamak anlamınadır o. Sonradan başka anlamlar verilebiliyor kelimelere. Ona da diyeceğimiz bir şey yok. Gerçeği bilelim, ondan sonra istediğimizi yapalım. Gerçek bu. Nizam-ı alem, emniyet ve asayiş.